Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık videolarım kısa kısa gelmeye başlıyor. Şimdi maçımıza başlayacağız. İlk olarak maçımız öyle şeyler söyleyeceğim bakın. İlk olarak kalecimiz Muslera yok. Icardi'miz yok. Niye diye sorarsanız vallahi onu hiç bilmiyorum.
Topu kendi aldı.
Şimdi oynuyorum arkadaşlar. Şöyle pas ver. Ara pası. Orada bunlar bot değil, onu da söyleyeyim. Benim arkadaşım oynuyor. Yanımda değil şu an. İçeride. Bak Emre. Ver ver. Ona ver. Koş koş aslan parçası koş.
Çok güzel uzun pas.
Böyle korktum ben.
Top saha dışına çıktı.
Yapmamışız tamam. Arkadaşlar bir dakikalığına bir bölüyorum. Neyse böyle videoda. Siz güzel güzel izleyebilirsiniz boyunca. Şimdi açalım mı? Şimdi ne tarafa atsam? Merak ettim, ne tarafa atsam? Şu tarafa atacağım direkt. <clears throat> Bu tarafa atacağım dedim. Ne tarafa attım? Hadi. Hadi. Yapıştır. Kale. Ben neden böyle bir şey yaptım? Niye hemen attım? Birazcık önü gelseydim ya.
Kısa pas.
Bayağı kötü attım şu an. Niye kötü oynadığımı anladım. Kötü oynuyorum aslında ben biraz. Bekleyin.
Kısa pas.
Arkadaşlar şu an bayağı ses olduğu için mikrofonu kapatmak zorundayım. Ama arada bir açacağım. Onu söyleyeyim. Ve gol! Kapatayım ben şimdi, dışarıda birileri oynuyor da o yüzden. Ve balkondayım o yüzden.
Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar. Kısa pas. Bu oldukça iyi. Out atışı.
Arkadaşlar dediğim gibi yarıda konuşacağım. Şu an konuşacağım biraz. Hadi bir gol mü?
Ara pas.
Bekle, şuraya pas ver. Hadi. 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 Şutla. Tövbe estağfurullah. Allah. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Oldukça iyi.
Çok teşekkürler arkadaşlar. 80 aboneye ulaştım. Çok teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Orayı bir 100 yapalım lütfen be. Orayı 100 yapalım be. Sizden tek istediğim şey sadece bir 20 abone.
İyi bir fırsat.
20 aboneden başka bir şey istemiyorum. 20 abone. 100 abone olunca çok güzel olacak. Ve canlı videolarımı atın atın diyor birkaç arkadaşımız. Öyle gördüm yorumlarda. Yorumları okurken. Atmaya çalışacağım.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresif.
Merak etmeyin arkadaşlar. Atmaya çalışacağım. Lan bu ne ya? Reklam şimdi niye giriyorsun? Öf, reklamları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar beni sevenler like atsın. Ay beni sevenler abone olsun, beni sevmeyenler like atsın.
İkinci yarı başlıyor.
Bu arada benim doğum günüm 18 Temmuz'da.
Ara pas.
Şut ama kaleci tuttu. Of, şuradan bir gönderirsin.
Top dışarıda.
Lan lan.
Köşe vuruşu.
Çektim. En azından korner. Çok şanslıyım, korneri aldım.
Uzun pas.
Nerede top lan? Topu görmüyorum, kör oldum. Lan! Adamın boynu ne oldu öyle? Oyun arıza verdi galiba şu an. Oyunun adamın boynu böyle geriye gitti bir an.
Çok hoş ara pas.
Neyse. Oyundan ne olacak ya? Şöyle pas vereceğim. Ay pas mı bu ya?
Harika bir şut.
Abi ben korneri anlamıyorum.
Köşe atışı.
Korner yapma artık. Arkadaşlar mikrofonu kapatacağım. Ses geliyor çünkü çok fazla, o yüzden. Bir açacağım ama bir iki dakika sonra açacağım. 2 dakika sonra.
İyi bir fırsat. Bu bir faul topu.
Arkadaşlar baş lan ha, doğru, kaleciyi ben Aktürkoğlu yaptım. Neden diye sormayın. Çünkü başka iyi yok. 81'lik kaleciye en iyi kaleci koydum bilerekten, sonra da işime baktım. Neyse geçelim.
Kısa pas. Kısa pas.
Allah aşkına. Burada ya full ama neyse. Bir şey demeyeyim, boş verin. Şimdi bir şey diyecektim de boş verin. Şu an yayındayım. Yani bir dakika. Aynen yayındayım.
Topu kendi aldı.
Benim yanımda oynuyor. Zor.
Oldukça iyi.
Tam boynum ağrıdığı için yan yana oynamaya çalışıyorum. O kadar zor ki anlatamam. Lan nereye atıyorum? Oha lan. Nereye attım? Hadi bir.
Oldu.
Uf, izliyoruz şu an. Ne alaka izliyoruz? Neyse. Mikrofonu kapatıyorum ben şimdilik.
Kısa pas.
10 saat dakika 10'da açacağım geri.
Topu kendi aldı. Topu kendi aldı.
Yes! 10'da bitecek sandım. 10 dakika sürecek sandım. 10 dakika bile sürmedi be. Yes be. Kaç sıfır yendim? Hadi 1-0. Değil mi? Doğru, 1-0 yendim. Yes!
Maç sırasında her iki taraf da çok güçlüydü.
Canlı ay videomuzu kapatıyorum arkadaşlar.
Sonunda şans geldi ve kazanan
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.